Ha. Oğlum yapacağın şuydu ya. Şuydu yani, bir tane imza. Ne uğraştırdım be Bora. Bana bak. Sana son uyarımı yapacağım. Bundan sonra ne benim ne de gönülün karşısına çıkacaksın. Mahkeme gününü paşa paşa bekleyeceksin. O gün geldiğinde de bak efendi gibi, adam gibi gönülden boşanacaksın. Tamam? Yoksa bir dahakine bu kadar insaflı olmam Bora. Harbi diyorum olmam. Bu arada şu elini kolunu çözeyim diyeceğim de. Zaten gevşek bağladım. Hoş. Sana bir şey olmaz. Çözersin bir şekilde. Hadi eyvallah.
Bora, sakın. Sakın böyle bir şey yapma. Koy o silahı yerine çabuk.
Çekil önümden anne. Görülecek hesabım var, çekil.
Asla, asla böyle bir şeye izin veremem. Sakın bana bunu yapma Bora. Sakın yapma.
Anne çekil önümden, çekil!
Bora. Bora yalvarırım bırak. İnşallah başını daha da büyük bir belaya sokmazsın. Sana bir şey olursa ben ne yaparım Boracığım? Ne yaparım? Yok. Yok, dayanamayacağım. Arayacağım.
Oyun mu oynuyoruz Bora? Ha? Bak şuraya bak. Gerçeğin ortasındayız Bora. Baş başayız Bora, seni yemin olsun gömerim. Bak gömerim. İmzala lan şunu. Lan şunu. Son uyarım. Son!
Yusuf.
Gönül.
Geldin. Buradasın.
Geldim. Sana geldim. Bizim için geldim. Seni buradan alıp götürmek için. Tabii sen de istiyorsan.
O ne demek Yusuf? Ben her gün bu an için yaşıyorum. Ben sadece seni istiyorum.
Bundan sonra değil o adamın karısı olmak. Adını bile duymayacaksın gönlüm, sana söz.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.